Günaydın.
Günaydın.
Şirkete gelmeyecek misin bugün?
Dün gelen ustayı kim gönderdi?
Asistanım gönderdi. Ama çok iyi bir ustaymış. Ayşe öyle söyledi.
Seninle hiçbir ilgisi yok yani.
Vallahi benim tanıdığım bir marangoz yok. Ama olsa iyi olurdu.
Kim gönderdiyse onu bugün işten çıkarıyorsun.
Neden? Ne suçu var kızın?
Sen dediğimi yap. Bütün ilişkisi kesilecek.
Tamam.
Yasemin?